Herkese merhabalar, Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Çok soru geliyordu KitchenAid ile ilgili ve ben de iki makineyi kıyaslamak istiyorum. Birisi biliyorsunuz bundan bir önceki makinem MasterChef, Moulinex MasterChef. Onu da zaten göreceksiniz. Onun videolarını da eski videolardan ekleyeceğim. Şimdi öncelikle MasterChef'ten bahsedeyim. Moulinex MasterChef. Onun da birçok özelliği vardı. Rendesi vardı. Rende yapabiliyordu. Minik minik doğrama özellikleri vardı. Ama ben o ıvır zıvırlar için almamıştım. Ben gerçekten güzel bir hamur yoğurma makinesi lazımdı ve sadece onu düşünerek Moulinex almıştım başta. Fakat Moulinex'te şöyle bir şey oldu. Moulinex'in yaklaşık 6-7 ay sonra kafa yeri çok fazla böyle deli dana gibi oynamaya başlamıştı. Videoları ekleyeceğim ve o zaman daha iyi anlayacaksınız. Göreceksiniz ne demek istediğimi. Ben onu Saturn'den almıştım. Ve aslında hiç bozulmadım. Onu da söyleyeyim. Makine hiç bozulmadı. Kafası anormal sallandığı için ben onu bir kere geri götürdüm. Dedim yani bunun kafası biraz daha hani çalıştırsam kopacak. Kaza olacak. Dedim o yüzden lütfen bunu tamir edin. Bir kere o şekilde tamire verdim. Geri geldi makina. Gayet iyiydi. Kafası sağlamdı. Yine ben hamurlarla haşır neşir olmaya başlayınca yine aynı sorun yaşanmaya başladı. Yine şu kafa bölümü, şu bölüm yani takır tıkır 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 sallanıyordu yani. <laughs> Hatta şöyle elimle tutuyordum bazen kafası fazla böyle oynamasın diye. İkinci kez yine geri verdim. Yine tamire gitti. Üçüncü kez tamire verdikten sonra yani dördüncü kez olunca Saturn'de şöyle bir şey var. Marka ne olursa olsun. Atıyorum o Tefal'de olabilirdi ya da işte neyse ne fark etmez. Bu Saturn'den kaynaklanan bir şey. 3 kere tamir olduktan sonra dördüncüye eğer onu veriyorsanız onu komple geri alıyorlar ve size para iadesi yapılıyor. Yani bu firmadan değil de Saturn'ün müşteri hizmetlerinden kaynaklanan bir prosedürü ya da felsefesi diyebilirim. Ben de üçüncü kez artık böyle 3 yıl falan kullandım yani her yıl <laughs> her yıl bir kafasını verip bir sıkılaştırıyordum falan. Ama gerçekten şunu tekrar söyleyeyim. Kafası öyle oluyordu ama yine iş görüyor muydu? Vallahi görüyordu. Yani yine iş görüyordu ama ben kafası <laughs> böyle kopacak diye böyle dıngır dıngır sallana sallana şöyle ileri doğru gidiyordu makine. Ondan dolayı düşündüm.
Zaten KitchenAid'de 4 yıldır gözüm vardı da bir türlü paraya kıyıp da, yani kıyıp da değil, gerçekten az buz para değil. O yüzden çok düşündüm, taşındım, ne yapsam, alsam mı falan derken Moulinex'i aldım. Çünkü yarı fiyatınaydı. Onu da 350-400 euro falan civarında mı aldım? Ya da 300, 300, 350 euro falandı. Yanlış olmasın. 3 yıl oldu çünkü. Ondan sonra onu geri verdik. Onu geri verince ben dedim ki, eşimle oturduk bir toplantıya. Dedim ben KitchenAid alıyorum artık, tamam. Yani yeterince bekledim, yani 4 yıl bekledikten sonra KitchenAid aldım. KitchenAid'i nereden aldım? Bir sürü mağazalarda var zaten. Birçok yerde var. Mesela geçen en son gördüğüm Zurbrüggen'de vardı mesela. Ama ben oradan almadım. İnternetten, katalogtan aldım. Kataloğun ismini vermeyeceğim. Reklam olmasın. Bana bir faydaları olmadığı için. <laughs> Hatta o firma çok çok akıllı bir firma. Otomatik ödemeyi yapmıyorlar da her ay kağıtla yatırmam gerekiyor ve onu unutuyorum ve her ay ceza yiyorum. Yani şöyle bir zamanda nasıl otomatik ödeme yapmaz bir firma? Çok ilginç. Yani çok ilginç. Almanya'da yaşayanlar belki anlamıştır hangi firmadan bahsettiğimi. O ile başlıyor. TT diye <laughs> devam eden bir katalog firması. <laughs> Anlayan anladı zaten. Yani öyle bir saçma bir ödeme sistemleri var ki sadece ben onu yazılı olarak ödeyebiliyorum. Yani her ay bu benim hesap numaramdan tık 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 kesilsin sistemi yok. Yok yani, böyle bir çok saçma bir sistem. Saçma değil aslında, biliyor musunuz? Çok akıllıca yapmışlar. Unutuyorsunuz haliyle ve otomatikmen her ay bir ceza da ödüyorum üzerine. Her ay cezalı bir şekilde üzerine ekleyerek ödüyorum ben onu unuttuğum için. Neyse, sonunda ben bunu aldım. Fiyatını söyleyeyim, 600 küsür euroya aldım ben bunu. Türkiye'de hani diyorsunuz işte 300'e 400'e var dedi birkaç kişi. Bilemiyorum ama bu yani 300-400 TL değildir diye düşünüyorum. En son hatta benim lise arkadaşım da sormuştu. Özlemciğim, sana da selam olsun buradan. Ben şöyle söyleyeyim. Makineden çok memnunum. Nesinden memnunum? Kafası çok dıngır dıngır değil. Ama ilk geldiğinde kafası sallanıyordu. Ben onu buradan bir de şu arka bölümden bir yerden sıkıştırdım ve ah, niye tripod koymadıysam ben. Ve şuradan sıkıştırdım. Bunu kullanan arkadaşlarım var. Onlar da bana daha detay bilgi verirlerse çok memnun olurum zaten. Ondan sonra ben bundan tabii ki çok memnun kaldım. Hamur yoğurmak istiyorsunuz, kesinlikle bu. Taş gibi makine. Sadece sıkıştırmaları falan vesaire onları yapmak gerekiyor.
Onun haricinde bu da zımbırtılarıyla geldi. Set halindeydi zaten. Böyle bir indirim vardı da öyle aldım 600'e. Yoksa şu zımbırtıları olmadan sadece tek bu şununla beraber ve bu içinde miydi ne? Ya sadece bunlar zaten 600 euroydu. Ama güzel bir indirim vardı ve şu <laughs> aksesuarları da içinde olarak 600'e aldım ben bunu. Gerçekten çok memnunum. Bunu tekrar söyleyebilirim. Fakat ikisinin arasında mutlaka bir makine vardır. Kafası böyle dıngır dıngır sallanmayan. Benim size tavsiyem ne olacak biliyor musunuz? Kesinlikle plastik makine almayın. 3 yıl kullandım. Yani bunu söyleyebilirim diye düşünüyorum artık. Bu mesela gerçekten nasıl şöyle diyeyim, ay salla <laughs> yani taş gibi makine işte, gerçekten oldukça sağlam. Diğeri alüminyum mudur? Plastik. Plastik yani. Gerçekten belli oluyor zaten. Hatta Tefal'in gördüm. Aynı Moulinex'in şekli, şemali, ıvırları, zıvırtıları falan her şeyi aynı. O da bana pek sağlam görünmedi. Yani eminim ki onun da kafada bir oynama sorunu olur diye düşünüyorum. Çok da emin değilim. Kullanmadığım için bir şey diyemem ama Moulinex mesela çok sağlam ve iyi markadır. Ama 3 kere yaptırdım. Makine tak diye kalmadı. Ama ne yapıyordu bir de? Kafası çok fena sallana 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 hamur yoğururken kafası şöyleyken böyle bir yukarı kalkıyordu. Ve ben her seferinde kafasını tekrar şöyle bastırarak indiriyordum. Yani özün sözü, sözün özü <laughs> KitchenAid'den çok memnunum. Diğer makina işimi görüyordu. Belki yaptırsaydım yine görecekti ama garantisi de olmadan artık vereyim dedim. Çünkü yani ben hamur çok uğraşıyorum biliyorsunuz sizi. Biz hamurcu bir aileyiz <laughs> maalesef. O yüzden benim için hani çok şu zımbırtılar pımbırtılar çok mühim değil. Bana en önemli olan bu hamur yoğurma özelliği. Bunu da alırken dikkat edeceğiniz unsurlardan bir tanesi şu olsun, sağlam olsun. Yani bakın yani buna gerçekten hani sağlam bir demir mi, metal mi, ne oluyor bunlar artık, neyse bilemeyeceğim öyle şeyleri. Yani ben memnunum. Başka bununla ilgili soru geldikçe ben bu videonun altında info bölümüne bilgileri yazacağım. Oraya ekleyeceğim. Yani sizin sorduğunuz her soruya infoda bir yıldız yapıp şey olarak oraya ekleyeceğim. Yorumunuza cevap olarak değil de, çünkü çok kişiden soru geldiği için Her sorulan soruya da otomatikmen o bilgi bölümüne yazayım ki siz de direkt videoyu izledikten sonra bilgi bölümüne bir dikkatli bakın. Orada daha detay bir şeyler yazmış olabilirim. Çünkü alacak olanlar çok fazla, merak edip isteyenler çok fazla. Umarım dilim döndüğünce size bir şeyler anlatabilmişimdir. Yani başka neyini söyleyebilirim bilemiyorum. Yani şöyle aşamaları var falan filan, işte güzel çeviriyor. Zaten makineyi görüyorsunuz, kullandığım tariflerde görürsünüz. Diğer makineyi de <laughs> göreceksiniz, eklemişimdir. Yani çok vasat bir sallanma şeyi vardı onun da. Ama 3 yılda işimi gördü yani. Neyse, Kitchenaid sorularıyla herhalde artık aydınlanmışsınızdır. Aydınlatabilmişimdir daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.